Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Karstik arazilerde oluşan yeryüzü şekilleriyle dış kuvvetler konumuza devam ediyoruz. Konu tekrarımıza devam ediyoruz. İlk önce burada karstik arazilerde oluşan bütün yeryüzü şekillerini bir fotoğraf olarak vermiş. Şimdi bunun detayına bakacağız. Neler öğreneceğiz arkadaşlar bu bölümde? Karstik şekil kavramını, karstik arazilerde oluşan aşınım ve birikim şekillerini öğreneceğiz. İlk önce karstik şekil ya da karstik arazi, karst topografyası nedir bir ona bakalım. Yer altındaki gözenek ve boşluklarda bulunan yeraltı suları, yüzey suları ile birlikte doğada bulunan kalker, kaya tuzu, jips, tebeşir, dolomit gibi kayaçları eriterek çeşitli şekiller oluşturur. Bu yolla oluşan şekillere biz karstik şekil adını veriyoruz. Ya da bir başka deyişle şöyle de söyleyebiliriz. Yağışlar ve yeraltı suları yine eriyebilen kayaçlar olan kalker, jips, kaya tuzu gibi kırık ve çatlakların çok olduğu taşların bulunduğu yerlerde kimyasal aşınıma sebep olurlar. Ve bu kimyasal aşınma sonucunda da bazı şekiller ortaya çıkar. Biz bunlara karstik şekil diyeceğiz. Bu şekillerin yoğun olduğu arazilere ise karst topografyası adını vereceğiz. Karstik şekillerin oluşabilmesi için arkadaşlar kalın tabakalar halinde karstik kayaçlar olmalıdır arazide. Yeraltı suları bol ve sürekli olmalıdır ve bitki örtüsü bakımından da genellikle seyrek olmalıdır diyebiliriz. Evet, karstik şekiller kimyasal çözünme olayı sonucunda gerçekleşir ve burada aşınım ve birikim şekilleri olarak ikiye ayırdık. Lapya, dolin, uvala, polye, obruk ve mağara aşınım şekillerini, sarkıt, dikit, süktun ve traverten ise birikim şekillerini meydana getirir. İlk önce aşınım şekilleriyle başlayalım ve karstik şekillerin en küçüğü olan lapyalarla başlayalım arkadaşlar. Lapyalar karstik şekillerin evet en küçüğüdür. Kalkerli yamaçlarda yağmur ve kar sularının yüzeyi eriterek açtığı küçük oluklara lapya ismini veriyoruz. Yani kar ve yağmur sularının etkisiyle kayaçların çözülmesi sonucu oluşan kaya üzerindeki yarıntılara lapya ismi veriyoruz arkadaşlar. Lapyalar yüzey olarak bakıldığında pürüzlü bir yüzeye sahiptir. Evet, şimdi geçelim ikinci şekle. O da dolin arkadaşlar. Dolin yüzeyde erime veya çökme sonucu oluşmuş ve derinliği birkaç metre arasında değişen çukurlardır. Yani kalker ya da karstik platolar üzerinde görülen oval şekilli erime çukurlarına dolin ismini veriyoruz. Genellikle derinliği az ama genişlik olarak bakıldığında biraz daha fazladır. Türkiye'de ise Toroslarda yaygın olarak karşımıza çıkar dolinler.
Evet, uvala arkadaşlar. Uvala dolinlerin birleşmesiyle ortaya çıkan büyük çukurluklara biz uvala diyoruz. Yani genişleyip derinleşen dolinlerin birleşmesiyle oluşur ve dolinlerden daha büyük olan çukurlara uvala ismini veriyoruz. Evet, geldik polyeye arkadaşlar. Polye karstik şekillerin en büyüğünü oluşturur. Dolin ve uvalaların genişleyip birleşmesiyle oluşan daha geniş çukurlara polye ismini veriyoruz. Genişliği birkaç kilometre, genellikle uzunluğu da böyle 20-30 kilometreyi bulan ova görünümlü, bakın ova görünümlü büyük karstik çukurlara biz polye ismini veriyoruz. Türkiye'de yine karstik arazilerden en önemlisini barındıran Toroslar'da arkadaşlar polyelere rastlanır. Kestel, Elmalı, Akseki Ovası da birer polye ovasıdır diyebiliriz. Evet, polyelere karstik ova ya da gölova da denilebilir. Tabanı kuru olan polyeler karstik yörelerdeki başlıca aynı zamanda tarım alanlarını oluşturur. Evet, obruklar. Obruklar yeraltı mağaralarının tavanlarının çökmesiyle oluşan doğal çukurlardır. Obruklardan bazıları suyla dolarak göl haline gelmiştir. Yani baca ya da kuyu şeklinde daha keskin köşeli derin çukurluklara obruk ismi verilir. Derinliği bazen 250-300 metreyi kadar bulabilir arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi obrukların bazılarının tabanında da göl oluşabilir. Özellikle Türkiye'de İç Anadolu bölgesinin güneyinde ve Toroslar'da yaygındır. Cennet Cehennem mağaraları ya da işte Kızören Obruğu ülkemizdeki örneklerini oluşturur. Evet, geldik mağaralara. Mağaralar karstik bölgelerde yer altına sızan suların buralarda aşınma faaliyetlerine devam edeceklerdir. Aşındırmanın zaman içerisinde ilerlemesiyle birlikte mağara adı verilen boşluklar ortaya çıkar arkadaşlar. Yani yeraltı sularının karstik kayaçları eritmesiyle oluşan yeraltı boşluğuna biz mağara adı veriyoruz. Mağaraların uzunlukları birkaç metre ile onlarca kilometre arasında değişebilir. Derinlikleri ise yüzlerce metreyi bulabilmektedir. Mağaraları birbirine bağlayan boşluklara ise arkadaşlar galeri ismi verilir. Mağaraları birbirine bağlayan boşluklara galeri adı verilir. Evet, şimdi karstik aşınım şekillerini bitirdik. Sırada karstik birikim şekilleri var. Bunlardan sarkıt, dikit ve sütunlarla başlıyoruz arkadaşlar. Sarkıtlar, bakın hemen şurada fotoğrafta da zaten görebiliyorsunuz. Yeraltı mağaralarının tavanlarından sızan sudaki kalsiyum karbonatın üst üste birikerek aşağı doğru uzanması sonucunda sarkıtlar meydana gelir. Zaman içerisinde aşağıya doğru damlayan sudaki kalsiyum ve karbonat aşağıda birikerek yukarıya doğru uzaması sonucunda dikit oluşur.
Ve sarkıt ve dikitlerin zamanla birleşmesiyle ise sütunlar meydana gelir. Bakın tekrarlayalım. Tavanlardan sızan sudaki kalsiyum karbonatın üst üste birikmesiyle sarkıt, buradaki aşağıya damlayan suların kalsiyum karbonatın aşağıda birikmesiyle yukarıya doğru dikit ve bunların birleşmesiyle ise sütunlar meydana gelir. Evet, mağaranın içerisinde bulunan sarkıt, dikit ve sütunlardan bahsetmiş arkadaşlar. Traverten ise karstik birikim şekillerinden bir diğeri olan travertenler ise yeraltı sularının içinde fazla miktarda kalsiyum karbonat bulunuyorsa bu suların yüzeye çıkmasıyla karbondioksit açığa çıkmakta. Kalsiyum karbonat ise çökelmektedir. Çökelen bu materyaller basamak şeklinde oluşan bu travertenleri meydana getirmektedir arkadaşlar. Travertenleri bu şekilde oluşturmuştur. Karstik arazilerde basamaklar halinde oluşmuş şekillere biz travertenler ismini veriyoruz. Evet, burada tekrar bir fotoğrafını vermiş. Türkiye'de biliyorsunuz ki arkadaşlar hem turizm açısından da önemli yer teşkil eden Denizli travertenlerinden bahsedebiliriz. Evet, etkinliğe geçelim şimdi buradaki. Aşağıdaki sözcükleri uygun yerlere yazarak şemayı tamamlayınız diye sormuş arkadaşlar. İlk olarak şurayla başlayalım. Nokta nokta sudaki kalsiyum karbonatın üst üste birikmesiyle oluşur. Evet, buradaki boşluğu arkadaşlar traverten gelecek. Travertenler sulardaki kalsiyum karbonatın üst üste birikmesiyle oluşur. Hemen bir yana geçelim. Nokta noktanın mağara tavanlarında birikmesiyle oluşur. Mağara tavanlarında dediğinden dolayı arkadaşlar buraya biz sarkıt adını vereceğiz. Nokta noktanın birleşmesiyle oluşur diyor. Şu ikisi birbirine paralel olacaktır. Dolayısıyla ilk önce şuraya bir bakalım. Mağara tabanlarında birikmesiyle oluşur. Mağara tabanları yerine buraya dikit adı gelecek arkadaşlar. Sarkıt ve dikitin birleşmesiyle de sütunlar meydana gelecektir. Nokta nokta yeraltı mağaralarının tavanlarının çökmesiyle oluşur. Tavanların çökmesiyle oluşan derinliği çok fazla olan şekillere biz obruk adını veriyorduk. Nokta noktanın yer altında oluşan boşluklara mağara adını veriyoruz arkadaşlar. Nokta nokta çözülmeyle oluşan tava biçimdeki çanaklara arkadaşlar biz dolin adını veriyoruz. Dolinlerin birleşmesiyle oluşanlara uvala diyoruz. Bu karstik şekillerin, aşınım şekillerinin en küçüğüne ise lapya adını veriyoruz. Evet, ölçme ve değerlendirme sorularına geldik. Boşluk doldurmalarla başlayalım.
Birincisinde kolay çözülebilen kayaçların bulunduğu yerlerde oluşan şekillere nokta nokta şekiller denir. Biz bunlara karstik şekiller diyorduk. Evet, 2'de mağaralardaki sarkıt ve dikitlerin zamanla birleşmesiyle sütunlar oluşur. Nokta nokta karstik aşınım şekillerinin en küçüğüdür. Lapyalar karstik aşınım şekillerinin en küçüğüdür. Dolinlerin birleşmesiyle nokta nokta adı verilen daha büyük çukurlar oluşur. Uvalalar arkadaşlar, dolinlerin birleşmesiyle daha büyük olan çukurlara biz uvala ismini veriyorduk. Yeraltı mağaralarının tavanlarının çökmesiyle oluşan doğal çukurlara ise obruk adını veriyorduk. Evet, şimdi doğru yanlışlarla devam edelim. Travertenlerin oluşturduğu yerlere karstik ova ya da göl ova denir. Bu yanlış arkadaşlar. Karstik aşınım şekillerinin en geniş alanlısı polyedir. Doğru. Mağaraları birbirine bağlayan boşluklara düden adı verilir. Bu yanlış. Biz buna galeri adı veriyorduk. Yeraltı mağaralarının tavanlarından sızan sudaki kalsiyum karbonatın üst üste birikerek aşağı doğru uzaması sonucu dikit oluşur. Bu yanlış arkadaşlar. Yeraltı suları ile yüzey suları kalker, kaya tuzu, jips, tebeşir, dolomit gibi kayaçları eriterek karstik şekilleri oluşur. Evet, bu da doğrudur. Evet, şimdi çoktan seçmeli sorulardan birincisi, yukarıda oluşum süreci gösterilen ve yağmur sularının kalkeri eritmesiyle oluşan yer şekli aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Oluşum süreci gösterilen ve yağmur sularının kalkeri eritmesiyle oluşan bu yer şekli arkadaşlar A. Lapya, B. Dolin, C. Uvala, D. Polye, E. Dikit olarak vermiş. Bu şekil arkadaşlar lapyadır. İkinci soruda kalker, jips ve kaya tuzundan oluşan kayaçlarda suların etkisiyle çözülmeler meydana gelir ve karstik şekiller oluşur. 1 düden, 2 menderes, 3 dev kazanı, 4 lapya ve 5 polye. Buna göre yukarıda verilen yer şekillerinden hangilerinin karstik oluşumlu olduğu söylenemez diye sormuş. Evet, şimdi bir bakalım arkadaşlar 5 tane öncüle. Evet, düden arkadaşlar bir karstik şekildir. Menderes bir karstik şekil değildir. Akarsular tarafından oluşur. Dev kazanı akarsuların aşınımı sonucunda oluşur. Bir karstik şekil değildir. Lapya bir karstik şekildir. Polye bir karstik şekildir. Hangisi karstik oluşumlu olduğu söylenemez diye sorduğu için 2 ve 3 diyoruz. Yani Ceyhan şıkkıdır doğru cevabımız.
Evet, üçüncü soruya bakalım. Çözülebilen kayaçların yaygın olduğu bir arazi hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çözülebilen kayaçların yaygın olduğu bir arazi hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. A. Mağara şekillerine rastlanır. Evet, doğru. Mağara şekilleri, karstik kayaçların karstik arazilerde mağaralar sık rastlanır. Tarımsal verimliliği yüksektir. Bu araziden arkadaşlar suyu arazide tutamadığından dolayı bu yüzden aslında tarımsal verimliliği daha düşüktür diyeceğiz. Yeraltı sularının kireç oranı yüksektir kalkerli arazilerde, karstik arazilerde. Yerüstü suları kolaylıkla derinlere sızabilirler. Doğru. Çöküntü depremlerinin yaşanma olasılığı yüksektir. Mağaralar gibi yeraltı boşluklarının olduğu yerlerde her zaman çöküntü depremin yaşanma olasılığı fazladır diyoruz. Zaten söylenemez diye sorduğu için 3. sorunun cevabı Bursa'dır. Dördüncü soruda 3 öncüllü. Birincisinde yeryüzüne çıkan suların bünyesindeki kalsiyum karbonatın çökelmesiyle oluşan yer şekilleridir. 2'de birden fazla karstik mağaranın birleşmesiyle oluşan yer şekilleridir. 3'te birkaç uvalanın birleşmesiyle oluşan karstik aşınım şekillerindendir. Yukarıda oluşumu hakkında bilgi verilen karstik şekiller sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diye soruyor arkadaşlar. Birincisiyle başlayalım ilk önce. Birincisinde yeryüzüne çıkan suların bünyesindeki kalsiyum karbonatın çökelmesiyle oluşan yer şekillerine arkadaşlar traverten adını veriyoruz. Zaten şıklarda dolayısıyla çıkıyor ama diğerlerini okuyalım. Birden fazla karstik mağaranın birleşmesiyle oluşan yer şekillerine galeri adını veriyoruz. Birkaç ovalanın birleşmesiyle oluşan karstik aşınım şekillerinden biri olana da polye adını veriyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli'dir diyoruz ve diğer bir soruya geçiyoruz. Beşinci ve son sorumuz. Görselde verilen yer şekli aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Evet, görselde verilen yer şekli aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Evet, bir mağaranın içerisini vermiş arkadaşlar. Burada A şekilli tavandan aşağıya doğru sarkana bir sarkıt adını veriyoruz. B'de ise dikit adını veriyoruz. Dikit. Birleşmesiyle ise sütunlar meydana geliyordu. Yani A sarkıt, B dikit, C sütun olduğu için bizim cevabımız 5. sorunun cevabı Ceyhan'dır arkadaşlar. Bu şekilde karstik şekiller olan konumuzu da sona erdirmiş oluyoruz. Bir başka dış kuvvetlerde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.